TRendMEDYA Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekliye kötü haber. 10 bin lirayla hayatta kalmaya çalışan milyonlarca emeklinin seyyanen zam umuduna Erdoğan kapıyı kapattı. Ek zammın maliyetini açıklayan Erdoğan, emekli maaşlarına 7 bin TL eklemek demek bütçeden yaklaşık 1,4 trilyon, 10 bin TL eklemek demek 1,9 trilyon liralık kaynağı buraya aktarmak demektir dedi. Erdoğan, 2024'te tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı konuşmasında 10 bin lira maaşın yeterli olmadığını ve adaletsizliğin farkında olduklarını da söyledi. Davutoğlu'ndan Erdoğan'a mülakat tepkisi geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 14 Mayıs seçimleri öncesi mülakat sisteminin kaldırılacağına dair vaadini hatırlatan Gelecek Partisi lideri Davutoğlu, dayısı olan değil, hak eden kazansın dedi. Davutoğlu, öğretmen atamalarının mülakatsız yapılarak adaylara yapılan zulmün sona erdirilmesini istedi. Mülakat sistemine dur de ifadesini kullanan Davutoğlu, öğretmen adaylarımızın geleceği iktidara yakın birilerinin iki dudağına mahkum edilmemeli vurgusu yaptı. Türkiye, Çin ve ABD'den sonra dünyanın en geniş diplomatik ağına sahip 3. ülkesi. 2023 Küresel Diplomasi Endeksi raporuna göre Ankara 252 dış temsilcilikle ilk üçe girdi. Diplomatik kaynaklara göre ise Türkiye'nin 2002'de 163 olan faal dış temsilcilik sayısı 2024 itibarıyla 261'e yükseldi. Raporda Çin, ABD ve Türkiye'nin ardından sırasıyla Japonya, Fransa, Rusya, İngiltere, Almanya, İtalya ve Brezilya ilk onda yer aldı. Türkiye ve Rusya anlaştı, ikinci nükleer santral geliyor. Rosatom Genel Müdürü Alexey Lihaçev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a atıfta bulunarak siyasi bir karar alındığını ve Türkiye'nin yeni bir nükleer güç santrali inşası için saha sağlayacağını söyledi. Lihaçev, büyük olasılıkla Akdeniz'de değil ama Karadeniz'de Sinop adında bir yer olacak dedi. Sinop'a yapılacak santralin de yap işlet devret modeliyle hayata geçirilmesi bekleniyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda favoriler hata yapmadı. Türkiye Kupası çeyrek finalinde Başakşehir'i konuk eden Trabzonspor karşılaşmayı 1-0 kazandı ve yarı finale yükseldi. Kupada Konyaspor'u ağırlayan Beşiktaş da sahadan 2-0'lık galibiyetle ayrılıp son dörde adını yazdırdı. Siyah beyazlar yarı finalde Ankaragücü'nün rakibi oldu. Trabzonspor ise bugün oynanacak Galatasaray Karagümrük maçının galibiyle final mücadelesi verecek. TRendMEDYA Haber Merkezi'nin hazırladığı günün öne çıkan gelişmelerini izlediniz.